Yok yok, çiçek almıyorum. Öncelikle hepinize yine merhabalar diyorum. İyi günler diliyorum. DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nden arsa almayı düşünüyoruz. Yerleri gördük, gezdik, dolaştık. Gayet güzel yerler. Burada arsa almayı düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Buyurun.
Merhabalar. İlk önce DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ne teşekkür ederiz. Bizim Dedeören Köyü Derneği'ni bugün misafir ettikleri için, ellerinde gelen her şeyi bizim için gösterdikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Burada da işte arsa satıyorsunuz. Biz de köylerimiz olarak ben tavsiye ederim herkesin bir dikili ağacı olsun, bir tane arsası olsun. Kendisi için, çocukları için, geleceği için geleceğe bir yatırım yapsın. Yarın ne olur belli olmaz. Bugün belki burası fazla şey değil ama 5 sene sonra bir bakarsın çok büyük projeler oldu. Büyük paralar getirisi olur. Yani onun için herkese tavsiye ederim. Herkes alabildiğince şey yapmasın. Alabilen alabilsin, bence alsın. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum herkese.